Hocam,
Buyurun Yaşar Bey, zaten söylemeden siz. Buyurun.
hayırlı olsun öncelikle.
Belli ki özlemişsiniz, evet. Evet. Evet.
Şimdi Brezilya'da bir transfer çalışmaları yapıyor Bülent Tunu, Tugay Kerimoğlu. Bu konu hakkında bir açıklık getirir misiniz? Fabiano var mı veya defansın sağına bir adam istediğiniz söyleniyor. Bunlar doğru mu?
Evet, bir grubumuz Brezilya'da ama Fabiano ile görüşüyorlar, evet. Yani sizin bir gün önce söylediğiniz gibi kaleciye, anlaşılmamış kaleciye imza attırmaya gitmedi kimse. Fabiano ile görüşüyorlar. Arkadaşlar daha da açıkçası birkaç grup halinde hareket ediyoruz. Zaten başka türlü de olması mümkün değil. Şu anda başka arkadaşlarımız da başka yerlerde. Dolayısıyla o grubumuz oradadır. Giden arkadaşlarımızı zaten biliyorsunuz. İşin garibi kapalı kapalı kapılar ardında yapılan her görüşmeyi müthiş şekilde haber alıyorsunuz. Tebrik ederim hepinizi. Ancak ben yine de tavsiye ediyorum. Transfer haberleri bu ağızdan çıkmadan siz yine de kesin olarak bir şey yazmayın. Bu benim size naçizane görüşüm, bir dost tavsiyesi. Çünkü size gelinceye kadar olmamış şeyler olmuş gibi yansıyor. Herkes kendi isteğine göre hareket eder gibi görüyorum bazı haberleri. Doğrusunu gerektiği zaman biz sizlerle paylaşırız. Ama bir haber gelmedi henüz Fabiano'dan. Uğraşıyorlar arkadaşlarımız.
Defansın sağına da sormuştum. Brezilya'dan mı bakıyorsunuz? Bir de kaleci konusu var Muslera.
Dediğim gibi kaleci konusuyla da şu an bir arkadaşımız görüşüyor. Zaten sizin haberiniz var bu konudan. Bazı haberleri biz sizden alıyoruz. Bu da tabii bizim çok gülünecek değil ama bizim çok dikkatle üzerinde durmamız gereken bir konudur. Çünkü eğer bir haber verilmesi gerekiyorsa Galatasaray'ın çeşitli iletişim kurumları vardır. Oradan verebilir ciddi şekilde. Basın duyması gerekiyorsa o da duymalıdır. Ve ben burada sakın şunu yanlış anlamayın. Basının her yazdığına veya en azından birçoğuna inanıyorum. %1 dahi, %1 dahi verilmiş bir haber yoksa o haber çıkmaz. Buna da yürekten inanıyorum. Bizim kendimizi biraz daha bu konuda kontrol etmemiz gerekir. Kol kırılır yen içindenin en önemli göstergesi olan Galatasaray'ın, ki biz Galatasaray'da genç yıllarımızda böyle büyüdük, devam etmesi lazım. Çünkü zarar verir. Nasıl zarar verir? 1'e alacağımızı 4'e alırız. 4'e alacağımızı 12'ye alırız. 12'ye alacağımızı da alamayız.
Böyle zarar verir. Yoksa biz dikkat ederseniz transferde hiç yokuzdur. Gönderirken bizim resmimiz vardır. Kendi adıma söylüyorum. Giderken, elleşirken, öpüşürken zor anlarda bizim resimlerimiz vardır. Gelirken bizim resimlerimiz yoktur ama Galatasaray kendi ananesine bağlı kalmalıdır. Çünkü ben Florya'ya 1 Haziran'da geldim. Geldim 3 dakika sonra beni bir gazeteci arkadaşım aradı. Yerinize hoş geldiniz dedi. Şimdi o zaman Galatasaraylılar anlamalıdır ki işimiz hiç kolay değil. Çok zor. 3 dakika sonra kendi evimizde, kendi yuvamızda, aslan yuvasından bahsediyorum yani Florya'dan. 3 dakika sonra makamınıza hoş geldiniz diyorsa oradan başlayarak birçok yeri bu konuda temiz bilgiye döndürmek lazım. Onu söylemek istedim.
Hocam buna bir ilave yapabilir miyim?
Buyurun.
Çok ciddi bir şey söylüyorsunuz şu an bence. Yani diyorsunuz ki bir köstebek olabilir diyorsunuz hocam içeride.
Hiç öyle de bir şey demiyorum.
Yani bilgi anında sızıyorsa bence bu demek yani.
Siz öyle diyorsunuz. Ben hiç öyle bir şey demiyorum.
Çok ciddi bir şey bu.
Ama sizce, ben konuşuyorum.
Evet.
Evet, bence hiç öyle bir şey değil.
Evet, benim yorumum da böyle.
Senin yorumun öyle. Ben öyle demiyorum. Ben transfer haberlerinde çıkmamasından yana olduğumu ifade ediyorum. Çünkü kurumuma zarar geliyorsa, eğer bunu ben de varsam ben de yanlışım demek istiyorum. Ve sizi tam tersi doğru yazdığınızı söylediğinizi ifade ediyorum.
Ama rahatsızsınız yani bundan.
Çok rahatsızım. Evet, bunu da zaten ifade ediyorum. Şimdiye kadar edememiştim. İlk defa konuştuğum için ediyorum. Ben şey manasında söyledim. Yani transferi sorduğu için transfer gerektiği zaman gizli kalması gereken bir iştir. Çünkü açıklanacak zaten. Hepimiz bunun sakıncalarını biliriz. Çünkü o kadar çok haberler okuyoruz ki mesela şundan dolayı rahatsız olduğumu söylüyorum. Drogba, Kalu ve Malouda. Ya karşı Arda. Şimdi yani ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani ben kendimi kurtarmak için sizin sırtınıza basmamalıyım. Özü budur, kendimi kurtarmak için yanlış yalan şeylerle de basını oyalamamak lazım. O manada söylüyorum. Buyurun.
Hocam ben de herkes gibi hayırlı olsun diyerek başlamak istiyorum. İkinci terim döneminde en büyük ama dezavantajlardan bir tanesi olimpiyat stadıydı. Çok çektiniz buradan. Şimdi baktığımız zaman bana göre Arena ile 1-0 önde başlıyorsunuz diyebilir miyiz? İkinci sorum da kamp yarın başlıyor. Tüm futbolcular kampa dahil olacak mı? Gençler dahil, yoksa eleme yapacak mıyız hocam?
Birinci sorusu arkadaşımızın ikinci dönemimizde olimpiyat stadından çok çektiniz demişti. Gönlüm isterdi ki ben bıraktıktan sonra bir gün sonra Ali Sami Yen'le oynamayı da bir açıklasınlar sizler. Açıklamadınız, sormadınız da. Rica etmiştim ben ikinci yarı Ali Sami Yen'le oynayalım diye. Hayır denmişti bana. Ama ben gittikten sonra sizin yazılarınızda, ikazlarınızda hiç böyle sorular görmedim. Ben onu Galatasaray'ın hatırı için yapmıştım. Rahmetlik başkanımız benden bunu rica etmişti. Ben de Galatasaray için yapmıştım. Yine öyle bir fedakarlık olursa yaparım. Rüzgarı biz yedik. <laughs> Orada hakikaten Türkiye'de Galatasaray bu vesileyle bence orada oynayarak bir önemli alyans gibi duran bir önemli stadı da kazandırmıştır. Çünkü düşünebiliyor musunuz? 10 sene orada herhangi bir faaliyet olmasaydı şu anda atıl bir önemli bir yapı olarak kenarda duracaktı. O yüzden orayı hatırlattığın için teşekkür ederim. İkinci sorun,
Yarınki kampa tüm futbolcular katılıyor mu? Gençler de dahil bunların içinde.
tüm futbolcularımız katılıyor. Aşağı yukarı biz biliyorsunuz 5. günümüz bugün. 5 gündür tam katılımdayız. Allah nazar vermesin. Hep beraber katılacağız. Buyurun.
Hoş geldiniz, başarılar dilerim. Görünen o ki medyada sizi özlemiş. Hareketli günler başladı yani. Bir hayli Galatasaray medyası da bu konuda durgundu. Benim 3 tane sorum olacak. Bir tanesi bu yapılacak olan transferlerin sınırı tarih olarak ne zamana kadar sizin elinizde olması gerekir? Çünkü bir takım uyumu adına. İkincisi, Florya'dan içeri girdiğin zaman eksik olan şeyler neydi? Üçüncüsü çok önemli bu bizler için. Geçmiş dönemde medya ile teknik heyet arasında kapılar çok kapalıydı. Bu konuda açılacak bu kapılar.
Florya'da, tabii Florya dediğim gibi bir aslan yuvası. Florya Galatasaray'ın kalbi. Florya Galatasaray'ın kalbinin attığı yer. Çok önemli bir mekan. Şimdi orada şöyle bir şey olmalı. En ufak bize hizmet edenden Ali Dürüst Bey oradan sorumlu. Ali Dürüst Bey'e kadar bütün aradaki ben dahil çalışanların bir defa mutlu olması lazım. Mutlu olan insanlar performans verirler.
İki, üzüntüde de beraber olmalıyız. Buna odacısı, bahçıvanı, ahçısı, garsonu hepsi dahil. Orada takım otobüsü giderken herkesin arkamızdan dua ettiği, su döktüğü bir ortam vardı. O ortamı tekrar yakalamamız lazım. Yani oradaki insanlar bize dua ederlerdi. Biz de oradaki insanları hiçbir zaman takımımızdan ayırt etmezdik. O atmosferi yakalamalıyız. Bir ikincisi, her Galatasaraylı Florya'ya bir uğramalıdır istediği zaman. Yemeğini yemelidir, çayını içmelidir. Bu sıcak ortam sağlanmalıdır. Ve de tabii daha da önemlisi, buradan teknik anlamda daha önceden olduğu gibi önemli oyuncular çıkmalıdır. Florya böyle bir kaynak olmalıdır. Bugün her oyuncuyu Galatasaraylılar unutabilirler ama kendi ocaklarından yetişmiş insanları hiç unutmazlar. Bugün dünyadaki en büyük başarılara bakın. %1 fazla da olsa kendi kaynağından sahada fazla bulunduran takımlar kazanmıştır. Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı kazandığı zaman 7-8 tane oyuncunun alt taraftan geldiği gibi. Barcelona'nın büyük başarıları kazandığında birçok oyuncunun altyapıdan geldiği gibi. Şimdi biz burada açıkçası yönetimimizle konuştuğumuzda taraftarımızın ve camiamızın bir an evvel, ki bizim ancak buna söz verebiliriz. Çünkü başarıyı herkes istiyor zaten. Ama biz mağlubiyetten sonra dahi dik duran, hatta helal olsun denebilen bir takım yaratmaya çalışacağız. Yani oldu, koştular, uğraştılar ama olmadı denebilen, onlarla gurur duyulabilen bir takım yaratmaktır. Bu da Florya'dan geçer. Başka bunun hiçbir izah tarzı yoktur. Onun için biz önce takımdan başladık. Bazı aynı anda bazı şeylere gidiyoruz ama takımdan başladık. En iyi takımı sahaya sürelim ki seyircilerimiz de Aslantepe'de eski günlerimize bir an evvel dönelim diye. Benden önceki, bizden önceki arkadaşlarımız en iyisini yapmak istemişlerdir. Onlara da buradan, her tuğla koyana da buradan sonsuz teşekkür ediyorum. Biz daha da ideal yapmaya çalışacağız.